Küçük Gelin dizisinin çocuk yıldızı Çağla Şimşek değişimiyle herkesi şaşırttı. Küçük Gelin dizisi dönemin en izlenen yapımlarından biriydi. Çocuk gelinlerin dramını anlatan dizinin başrolünde ise henüz 13 yaşında olan Çağla Şimşek vardı. Çağla Şimşek 1 Ağustos 2002 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. 1.58 boyunda olan güzel oyuncu küçük yaşlardan itibaren ekranlarda. Ama kamera karşısına ilk kez Elveda Derken isimli diziyle geçti. Dizide canlandırdığı Naz karakteriyle beğenilen oyuncu ardından çeşitli dizi ve reklam filmlerinde yer aldı. Daha sonra ise Kayıp Prenses isimli dizide Duru karakterini canlandırdı. 2011'de Güneydoğu'dan İstanbul'a göç eden bir ailenin dramını anlatan Hayat Devam Ediyor isimli dizide Lavin karakterini canlandırdı. Başrollerde Fikret Kuşkan, Rozet Hubeş, Şenay Gürler, Sera Tokdemir, Arif Erkin, Serkan Şenalp ve Meltem Miraloğlu da yer aldı. Ardından Küçük Gelin isimli dizide Zehra karakterini canlandırdı. Dizinin başrollerinde Çağla Şimşek ile birlikte Orhan Şimşek, Gözde Mukavelat ve Ufuk Şen bulundu. 2013 yılında dönemin en çok izlenen dizisi olan Küçük Gelin'de çocuk gelinlerin dramı anlatılmıştı. O çocuk şimdi kocaman bir genç kız oldu. Şimdilerde büyüyüp genç bir kız olan Çağla Şimşek, en çok izlenen dizilerden biri olan Tozlu Yaka'da Hazar rolünü oynuyor. Bizler de başarılarının devamını diliyoruz. İşte Çağla Şimşek'in son hali.